Fuat Uğur, Türk-Alman Üniversitesi, FETÖ, YÖK ve ayakta uyuyanlar. Geçen yıl Temmuz ayında üniversiteler pırıl pırıl mı oldu? FETÖ filan kalmadı mı başlıklı yazımda sormuştum. Önceki gün Türk-Alman Üniversitesi ile ilgili Türkiye'de kimsenin kendisini güvende hissetmemesine neden olacak belgeler elime ulaştı. Bu belgeleri gönderen kişiyle randevulaşıp görüştükten sonra YÖK konusundaki kanaatim iyice pekişti. Kaynağım beş yılı aşkın bir süredir Türkiye'de ODTÜ tarafından her yıl açıklanan U R A P bilimsel performans sıralaması verilerinde sondan üçüncü yani yüz altmış üçüncü sırada olan Türk-Alman Üniversitesi'nin fotoğrafını değil bakın adeta röntgenini çekmiş. Size daha da çarpıcı olanı söyleyeyim. Bu belgelerin kaynağı olan kişi her şeyi, yani tüm belgeleri, bağlantıları, ilişkileri, referans verileri, yayın organlarını içeren dosyaları CİMER'e de göndermiş. Tabii kimlik bilgilerinin gizli kalması şartıyla. Çünkü CİMER başvuruları bir buton var ve siz onu tıkladığınızda sizinle ilgili kimlik bilgilerini şikayetçi olan kişilere ya da kurumlara iletmiyor. Peki CİMER'deki görevli ne yapmış dersiniz? Bu kişinin tüm kimlik bilgilerini ilgili kuruma ve dosyalarda adları geçen kişilere iletmiş. Şimdi şikayetçi olan ve devlete bilgi ileten kişi hakkında açılan onlarca dava ile boğuşuyor. Sonra da kurumlara güvenmemiz isteniyor. Gelelim Türk-Alman Üniversitesi'ne. Malum Türkiye'de en geç kurulan yabancı üniversite. A B D ve Fransa'dan sonra Almanya nihayet çok istediği üniversite hayalini on yıl önce gerçekleştirdi. Angela Merkel ile Tayyip Erdoğan bu üniversitenin kuruluşunu çok destekledi. İlk iki rektör kadrolaşmaya izin vermeyince. İlk kurucu rektör adayı olarak dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e Profesör Doktor İzzet Özgenç'in adı gönderildi. Ama hakkında medyada olumsuz bir kampanya yürütüldü ve istifa etti. Onun ardından Almanya'da akademisyenlik yapan matematikçi Profesör Doktor Ziya Şanal rektör olarak atandı. Alman tarafı ise Alman konsorsiyumunun başına Alman Meclis Başkanı Profesör Doktor Rita Süssmuth'u, koordinatör olarak Profesör Doktor İzzet Furgaç'ı getirdi. Türk-Alman Üniversitesi Destekleme Vakfı'nın başına da Türk iş adamı TÜSİAD üyesi Emre Can'ı görevlendirdi. Ama rektör Ziya Şanal da olmamıştı. Çünkü kadrolaşma konusunda problem çıkarıyordu. Onun aleyhine de kampanyalar yürüttüler. Hatta Alman tarafının Türk Dışişleri'ne bu konuda gizli bir nota bile verdiği söylendi. Bu kampanyayı Emre Can'la İzzet Furgaç yürütmüşlerdi. Kadrolaşma için perde arkasındaki isimler onlardı. Sonunda istedikleri oldu ve rektör vekili Profesör Doktor Halil Akkanat rektör olarak seçildi. Sonrası adım adım yaşanmaya başladı. İlber Ortaylı, orayı FETÖ'cüler doldurdu.
Şimdi üç yıl öncesine, bir Mart iki bin on sekiz tarihine gelelim. Vergi Müfettişleri Derneği tarafından yirmi dokuzuncu Vergi Haftası dolayısıyla Ankara'da Osmanlı Vergi Sistemi konulu bir konferans vardır. Konuşmacı ise tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı'dır. Konu nasıl olduysa Türk-Alman Üniversitesi'nin kuruluş tartışmalarına gelmiştir konferansta. İlber Ortaylı'nın orada söyledikleri ise salona bomba gibi düşmüştür. Sayın Cumhurbaşkanı'na yanlış bilgi veriliyor. O mektebin gecikme nedeni Merkel'in ilgi göstermemesi değil. Orayı FETÖ'cüler ele geçirmiş. Almanya'da FETÖ'cü çok profesör var. Ortaylı'nın dedikleri boşuna değildir. Derin değil. Satıhta bir araştırma yapıldığında Türk-Alman Üniversitesi'nde hayatın olağan akışına pek uymayan kadrolar ya da dikkat çeken ilişki ağlarının varlığı görülmektedir. Türk-Alman Üniversitesi adeta gözlerden saklanmış, kaçırılmıştır. Amaç kadrolaşmak, iyice yerleşmektir belli ki. Die Welt gazetesi. Türk-Alman Üniversitesi'ndeki FETÖ'cüler. Nitekim bu durum Alman basınına bile yansımıştır. Die Welt gazetesinden Thomas Vitzthum bir Kasım iki bin on altı tarihinde on beş Temmuz iki bin on altı darbesinden sonra altı öğretim görevlisinin üniversiteden uzaklaştırıldığını yazmıştır. Kimdi bunlar bilemiyoruz ama atılan kişilerin iddialara göre daha ziyade asistan kadrosunda ve Bankasya'da Fethullah Gülen'in talimatıyla hesap açtıran akademisyenler olduğu ifade edilmekteydi. Peki kimler vardır bu üniversitede? Misal on beş Temmuz darbe girişiminin en önemli sanıklarından olan ve yargılamalar sonucu yüz kırk bir yıl ceza alan General Mehmet Dişli'nin kızı Süheyla Ahsen Türkmen. Kendisini üniversitenin hukuk fakültesinde Milletler Arası Özel Hukuk Anabilim dalında asistanı olarak görmekteyiz. Bu görev esnasında FETÖ'den yargılanan babası Mehmet Dişli'nin avukatlığını da yaptı. Üniversitede FETÖ Araştırma Komisyonu ve başına gelen kişi. İddialara göre Die Welt'te bu yazı yayınlandıktan ve söylentiler ayyuka çıktıktan sonra Türk-Alman Üniversitesi'nde bir FETÖ Araştırma Komisyonu oluşturuldu. Başına da rektör vekili ve aynı zamanda Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Murat Atalı getirildi. Profesör Doktor Murat Atalı kimdir? Önce hatırlayalım. FETÖ on beş Temmuz darbesinden önce M H P'yi ele geçirmek istiyordu. Bunun için M H P içinde Meral Akşener ve arkadaşlarının başını çektiği bir operasyon başlatılmıştı. M H P lideri Devlet Bahçeli imza toplayıp kongreye giden parti içi muhalefetin bu operasyonunu engellemeye çalışıyordu ama sonradan FETÖ'cü oldukları ortaya çıkan hakimler itirazlarını peş peşe reddediyorlardı. Bu hakimlerin kararlarına bilirkişi raporları da zemin oluşturuyordu.
İki M H P'li muhalif delege Şefik Çirkin ve Serhat Tabanca, mahkeme süreci için uzman görüşü olarak Profesör Doktor Tekin Memiş ve Profesör Doktor Murat Atalı'dan görüş almıştı. Bu konuda on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminden sadece iki gün önce on üç Temmuz iki bin on altı tarihinde basında M H P'li muhaliflere paralel destek, M H P'nin korsan kurultayını paralel akademisyen savundu başlıklı haberler çıktı. Profesör Doktor Tekin Memiş, FETÖ'cü darbe girişiminden sonra sekiz Eylül iki bin on altıda gözaltına alındı. İşte Memiş de aynı mütalaya imza atıp Korsan Kurultayı hukuki bulan Profesör Doktor Murat Atalı da iddia odur ki Türk-Alman Üniversitesi FETÖ Araştırma Komisyonu'na getirildi. Belki de burada şu sorunun cevabını bulmak daha ilginç olabilir. Türk-Alman Üniversitesi'nde medeni usul ve icra iflas hukuku ana bilim dalına açılan bir kadro ile istihdam edilen Muhammed Şamil Memiş'in kim olduğu? Acaba Profesör Doktor Tekin Memiş'le nasıl bir yakınlığı var? Murat Atalı İstanbul Üniversitesi boş kadrosuna yatay geçiş yapıyor. Neyse, Profesör Doktor Murat Atalı daha sonra boşalan bir kadro nedeniyle İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine geçti. Yerine geldiği kadro aslında K Y K ile İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden uzaklaştırılan Profesör Doktor Abdurrahim Karslı'nın kadrosuydu. Yabancıya gitmedi sayılır kadro. Profesör Doktor Abdurrahim Karslı iki bin on yedi yılının Ekim ayında K R T televizyonunda Çağlar Cilara'nın konuğu olmuş ve oldukça ilginç açıklamalarda bulunmuştu. Bu açıklamalar Oda T V'de İstanbul Üniversitesi'ni karıştıracak açıklama. K Y K ile üniversiteden ihraç edilen Profesör Doktor Karslı, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin en tepesinde bulunan FETÖ'cünün kim olduğunu açıkladı başlığıyla haberleştirildi. Fakültenin en tepesindeki isim Dekan Profesör Doktor Abuzer Kendigelen'den başkası değildi. Profesör Doktor Murat Atalı da işte bu işaret edilen dekan Profesör Doktor Abuzer Kendigelen'in dekanlığı döneminde İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne intisap etti. Şimdi buradan hareket ederek çok ama çok ilginç tesadüflere doğru yol alabilmek mümkün olabiliyor. Başlayalım. Tesadüf bir. Türk-Alman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Halil Akkanat da kısa bir süre önceye kadar İstanbul Üniversitesi Dekanlığı görevini yürüten Profesör Doktor Abuzer Kendigelen pek çok yerde birlikte yer almaktalar. İddialara göre bu birlikteliklerin en önemli olanı FETÖ'nün Kozmik Hukuk Bürosu olarak adı geçen ve darbe sonrası hemen kapatılan, sahiplerinin de yurt dışına kaçtığı Yüksel Kark'ın Küçük Hukuk Bürosu'nun hem sahiplerini çok iyi tanıdıkları hem de bu büronun hukuki mütalalar alanında en önemli danışmanları olduğudur.
İnternette basit bir aramada bile Profesör Doktor Abuzer Kendigelen'in bu hukuk bürosunun pek çok seminerinde moderatör olduğu görülecektir. Bu hukuk bürosunu çok iyi hatırlayacaksınız. Hani Düzmece Halkbank davasının FETÖ tarafından fonlanan New York bölge yargıcı Richard Berman'ı davadan çok önce Türkiye'ye getirip sempozyumlarda konuşturmuşlar ve ağırlamışlardı. Tesadüf iki. Profesör Doktor Murat Atalı, Profesör Doktor Halil Akkanat ve Profesör Doktor Abuzer Kendigelen'le ilgili ortak bir payda ise bu isimlerin üçünün de Türk-Alman Üniversitesi'ni Destekleme Vakfı'nın mütevelli heyeti ya da yönetim kurulunda bir arada yer almalarıdır. Türk-Alman Üniversitesi'ni Destekleme Vakfı'nın Türk tarafının başkanı ise Doçent Doktor Nejat Aday'dır. Aynı zamanda Aday Avukatlık Bürosu'nun da sahibi olan Doçent Doktor Nejat Aday hakkında ise geçmişine yönelik şu ünlü Jetba kaynaklı oldukça ağır iddialar bulunmakta. Tesadüf üç. Bu arada yine İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Profesör Doktor Abuzer Kendigelen'in adeta sağ kolu olarak bilinen yardımcı doçent doktor Alihan Aydın, FETÖ'nün İstanbul Üniversitesi'ndeki yapılanmasının içinde yer aldığı iddiası ile ilk K H K ile görevinden alındı. Aynı dalgada K H K ile atılan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun eski danışmanı olan Doçent Doktor Fatih Gürsul'la yardımcı doçent doktor Alihan Aydın'ın davası İstanbul yirmi beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Gürsul on yıl hapis cezası aldı ama Alihan Aydın kontrollü serbest bırakıldı. Tesadüf dört. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Abuzer Kendigelen'in döneminde Türk-Alman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Halil Akkanat'ın kızı Elif Beyza Akkanat Öztürk ve damadı Yasir Talha Öztürk İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesine asistan olarak girdiler. Aslında açılan sınavları iki defa girmelerine rağmen kazanamadılar ama çözüm bulundu. Karşılaştırmalı hukuk anabilim dalı oluşturuldu ve buraya sokuldu. Tesadüf beş. Türk-Alman Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyeleriyle ilgili ilginç bir tesadüfse iki bin altı yılında yaşandı. FETÖ'cü olduğu suçlaması yüzünden yurt dışına kaçan Ayhan Bermek, Haluk Ulusoy'a karşı Türkiye Futbol Federasyonu'nda mücadele ediyordu. Bu arada Bermek'in Tahkim Kurulu aday listesinde üç isim vardı. O zaman doçent olan Halil Akkanat, yardımcı doçent Ali Kemal Yıldız ve sonradan FETÖ yargı imamı olduğu ortaya çıkan ve Ayhan Bermek gibi yurt dışına kaçan Osman Karakuş. Tesadüf bu ya. İşte bu tahkim kurulunda yer alan Halil Akkanat'la Ali Kemal Yıldız'ın yolları yıllar sonra Türk-Alman Üniversitesi'nde kesişti. Tesadüf altı. Türk-Alman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Halil Akkanat'ın bir de eşi vardır. Avukat Ayşe Güdücü Akkanat. Onun adını da kamuoyu yirmi beş Kasım iki bin dokuz tarihinde Sevilay Yükselir'in yani Yılman'ın yazısından öğrendi. Ayşe Akkanat yazarın anlattıklarına bakılırsa Türkiye Futbol Federasyonu Hukuk Müşaviri İhsan Helvacı tarafından sözleşmeyle istihdam edilmiş ve federasyonun hukuk işleri ona aktarılmıştı.
Sevilay Yükselir, Ayşe Akkanat'ın bu yolla haksız kazanç elde ettiğini belirtmekteydi. Ayşe Güdücü Akkanat İstanbul Üniversitesi'ne geçtikten sonra aynı zamanda Eskrim Federasyonu Başkanı da olan Profesör Doktor Murat Atalı tarafından bu federasyonun hukuk kurulu üyesi olarak da alınmıştı. Türk-Alman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Halil Akkanat'ın eşi Avukat Ayşe Güdücü Akkanat, şu anda terör örgütü suçlamasıyla tutuklu bulunan Adnan Oktar'ın bin dokuz yüz doksan üç yılında uyuşturucu bulundurmak suçundan yargılandığı davanın da avukatıydı. Cumhuriyet Gazetesi'nin dokuz Mart bin dokuz yüz doksan üç tarihli sayısında yayınlanan Kokain Yemeğe Karıştırıldı adlı habere göre Oktar'ın avukatı olan Ayşe Akkanat'ın müvekkilini yemeğine kokain karıştırıldı diye savunmuştu. Tesadüf yedi. MİT tırları operasyonu hazırlığında bir isim. O da Türk-Alman Üniversitesi'nde. bir Ocak iki bin on dört. O tarih FETÖ'nün en büyük operasyonlarından biriydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Suriye'deki terör örgütlerine silah yardımı yaptığı algısını dünyaya yayıp, Tayyip Erdoğan'ın Uluslararası Adalet Divanı'nda bir savaş suçlusu olarak yargılanmasını sağlama amacı taşıyordu. İğrenç bir kumpastı. Ama bu operasyondan tam on beş gün FETÖ'nün operasyonuna zemin hazırlayan yazılar yayınlandı. on beş Aralık iki bin on üçte o malum hepinizin tanıdığı Kripto Tolga Tanış, Hürriyet gazetesinde Suriye'ye silahın belgesi başlıklı bir yazı yayınladı. Güya TÜİK ve Birleşmiş Milletler verilerinden elde ettiği bilgilere göre Türkiye Suriye'ye kırk yedi ton silah göndermişti. Bu provokasyonu önce kim gördü dersiniz? Şu anda Türk-Alman Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyelerinden olan Profesör Doktor Aykut Kibritçioğlu. İlginçtir ki Ceride-i Mülkiye adlı yayında aynı gün Tolga Tanış'ın yazısına atıfta bulunarak Türkiye Suriye'ye iki bin on iki bin on bir yılları arasında yaptığı toplam silah ihracatından yüzde elli dokuz daha fazlasını Haziran-Ekim iki bin on üçte gerçekleştirdi diye bir yazı yayınladı. Aynı gün çıkan bir yazıya defalarca atıfta bulunarak kaleme alınan bu çok kapsamlı araştırmayı yayınlamak için çok önceden bir hazırlık yapılmış olduğu net biçimde görülebiliyordu. Düğmeye basılmıştı. Hep birlikte harekete geçtiler. Zaten FETÖ on yedi yirmi beş Aralık yargı darbesi de başlatılmıştı. Aynı gün bekliyormuşçasına C H P'li Sezgin Tanrıkulu dönemin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na bu konuda soru yöneltti. on altı Aralık iki bin on üç tarihinde, yani Tanış ve Kibritçioğlu'nun yazılarından üç gün sonra Sözcü gazetesi görevi devraldı ve A K P'nin gönderdiği silahlar belgelendi diye başlık attı. Amaç belliydi. Erdoğan'ı yargılatmak ve A B D'nin P K K'ya verdiği, DAEŞ'e yönlendirdiği silah yardımlarını örtmek istiyorlardı.
Vallahi bu da tesadüftür. Başka bir şey olamaz. C H P Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu ile H D P Van Milletvekili Nazmi Gür de bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na soru önergesi verdi. Tolga Tanış bir hafta sonra yirmi iki Aralık iki bin on üçte tekrar Suriye Silahları Rezaleti başlığıyla bir yazı yayınladı. Bu kez Tolga Tanış, Profesör Doktor Aykut Kibritçioğlu'na atıfta bulundu. Al gülüm ver gülüm. Zaten FETÖ gazeteleri hiç boş durmuyor, haber üstüne haber yayıp yayınlıyorlardı. Kısaca MİT tırları hain operasyonu adım adım yaklaşıyordu. Nitekim bir Ocak iki bin on dört tarihinde olan biteni duyduk. Evet, Türk-Alman Üniversitesi ile ilgili çok ama çok kısa bir özet bu. Devamı da var. Hem de neler neler.